Daha düne kadar bize her türlü ihtiramda bulunan insanların şimdi sanki böyle bir düşman görmüş gibi bir tavır içine girmeleri kendilerine zarar verir. Bana bir zarar vermez ki. Bu saatten sonra benim ne birinden çekinmem söz konusu olur, ne de düşündüğüm bir yoldan vazgeçmem söz konusu olur. Bu işler yapanlara zarar. Ama bütün bunlara rağmen ben Konya'ya çok teşekkür ediyorum. Muazzam bir konvoydu. Konya'nın O coşkusu dışarıya yansıdı. O konuşmada da zikrettim. Biraz da oraya gelenlerin ister istemez öfkelendiğini hissettiğim için orada da söyledim. Bundan sonra ne olursa olsun bize kızmak, bize bağırmak yakışmaz. Bize öfkelenmek yakışmaz. Ben Konyalı'nın şu anda bile bana muhalefet eden herkesin yüreğinin derininde sorduğunda Davutoğlu bu memlekete hiçbir zarar vermedi. Konyalılar için böyle olduğu kadar Türkiye'nin her yerinde de böyle. Benimle anlaşamayabilir. Ama benim bütün bu siyasi mücadeleden bir rant elde ettiğimi iddia edecek bir baba iddia çıkmadı. Benim yakınlarımın bir yerlere geldiğini söyleyecek kimse de çıkmadı.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima kendi.